Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Sütlü brokoli çorbası tarifi. Tam mevsiminde brokolinin en güzel hali. Bu çorbayı mutlaka denemelisiniz. Tenceremin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. 1 adet yemeklik doğranmış soğanımı ekleyip soğanların diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. 2 diş sarımsak ilave ediyorum. 1 adet havuç, 1 adet de patatesimi ilave edip 1-2 turda bu şekilde çeviriyorum. Burada sebzelerinizi büyük küçük nasıl doğradığınız fark etmiyor. Zaten blenderdan geçireceğiz. Yıkayıp temizlediğim ve çiçeklerini ayırdığım brokolilerimi ilave ediyorum ve bir 5 dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Güzelce karıştırıp kapağını kapatıyorum. 5 dakika pişirdiğim sebzelerimin üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. 1-2 turda bu şekilde çevirdikten sonra 2 su bardağı ılık su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ara ara kontrol ederek kapağı kapalı bir biçimde pişiriyorum. Bir çatal yardımıyla sebzelerimin pişip pişmediğini ara ara kontrol ediyorum. Eğer çatalım sebzelere giriyorsa sebzelerimiz hazır demektir. Ve blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirirken 2 su bardağı ılık sütümü de ilave ediyorum. Bir taşım kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Koyuluğunu dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi çorbam biraz koyu. Ben daha sonra yarım bardak daha ılık su ilave ettim. Dilediğiniz koyulukta çorbayı hazırlayabilirsiniz ve servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Daha fazla video için beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.